Merhaba çocuklar. Bugün arkadaşımla üç etaplı bir oyun oynayacağız. Ee, önce malzemeleri göstereyim size. Bir adet kavanoz, bir adet pimpon topu ve e, üstü kesilmiş beş litrelik su şişesi. Ee, siz evde turşu bidonu da kullanabilirsiniz. En güzel aslında onunla oluyor. Bunun kenarları tırtıklı olduğu için zor oluyor. Ee, hemen oyuna geçelim. Çocuklar malzemeleri e, kavanozu köşeye koyabilirsiniz. Masanın ucuna geçebilirsiniz. Fark etmez. Biz masanın ucuna doğru koyduk köşelerine. Topu önümüze koyuyoruz. Bidonlar havada. Ben arkadaşıma sinyal vereceğim ve başlayacağız. üç, iki, bir, başla. Evet, onun topu önce girdiği için o kazandı. Ee, biz üçe kadar oynayacağız. üç yapan bu etabı kazanıyor. Çocuklar, şimdiki oyunumuz e, pimpon topuyla üfleyerek karşı rakibimin kalesine gol atmaya çalışacağım. E, bu oyun şöyle oynanıyor. İki tane kale yaptık. Buralara kalem yapıştırdık. E, pimpon topunu koyacağız. Üfleyerek kalenin içinden geçirmeye çalışacağız. Ama şöyle bir durum var. Atağı ben yaptığım için arkadaşım önüme çeşitli engeller koyacak. Ben onların arasından yanlara düşürmeden e, gol atmaya çalışacağım. E, engelleri koy Mertan. Hata ben yaptığım için engelleri istediğin yere doğru koyabilirsin. Kalemin önünden başlayacağım. Çocuklar, kalelerimiz sabit kalıyor üçüncü oyunumuzda. Ee, malzeme olarak da üç tane elli kuruş kullanıyoruz. Hemen oyunu gösteriyorum. Çocuklar, iki parayı öne koydum. Bir tanesi arkada. Vurarak birbirinin arasından geçirerek e, bizim kendi göz kararı belirlediğimiz bir sınırın arkasından gol atmaya çalışacağız. Hemen gösteriyorum. Başlıyorum.
Buyurun.
Birbirinin arasından geçiriyorum sürekli ilerlerken. Geçmedi. Yandım. Tam sınırda kaldı. Evet, gol sınırına geldi. Artık şutunu çekti ve golünü attı.
Top ağlarda ve gol.
Maalesef ben kaybettim. Tebrik ederim.
Güzel oyun.
Çocuklar, bugün iki bir kaybettim. Siz de evde bu oyunu oynayıp videosunu çekip K on ikiden bana gönderebilirsiniz. İyi oyunlar.